Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda distribütör olduğumuz iCommands programının özelliklerini, cihaz üzerinde neler yapabileceğimizi göreceğiz. İlk önce cihazımızı herhangi bir Purple Mode adaptörüyle Purple Mode'a aldık. Ben burada B-Box kullandım. Şimdi programımızda burada seçeneklerimiz var. Purple için hangisini kullandıysak bakın burada ikinci seçenekte B-Box'ı kullanıyoruz. 2'yi seçeceğiz. Diğerlerini kullanıyorsak diğerlerine 1'e vermiş. Öyleyse 2'yi seçtik. COM portumuzu seçiyoruz burada. COM portumuzu hemen şöyle yazalım. COM3 modelimiz iPhone 7. Evet, şu şekilde. Connect dedikten sonra cihazımızla bağlantı kuracağız. Evet, şu an cihazımızda bağlantı kuruldu. Gördüğünüz gibi modelimiz A1778 iPhone 7 olarak geldi. Şimdi sırayla programı incelemeye başlayalım. Şimdi burada Commands bölümünde kendimiz istediğimiz komutları tanımlayabiliyoruz veya hazır komutları burada gönderebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. İstersek yine burada bazı dataları kopyalayıp kendimize alabiliyoruz. Burada yine komutlarla alakalı yardım dokümanı. Yine burada yardım PDF formatında komutlar mevcut. Buradan çıkalım. Vicor cihazın voltaj tablosu. Run Read'a tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi cihazın voltaj tabloları, yani CPU var hattı, SOC hattı, 1.8 SDRAM hattı, 1.8, bunların çıkışlarını ve referans değerlerini görüyoruz. Bakın burada yüzdelik olarak da gösteriyor. Burada isterseniz kayıt yapabilir veya yüzdeliklerle yüzdelik olarak sıralayabilirsiniz. Veya entegre olarak yine sıralayabilirsiniz. Burada bir rapor oluşturabilirsiniz. PDF raporu oluşturabilirsiniz. Evet, bakın şu an bir tane PDF dokümanı oluşturdu. Şöyle. Bakın şöyle bir PDF dokümanı oluşturdu. Burayı kapattık. Bak voltajlarını, bak LDO voltajları.
Gördüğünüz gibi besleme voltajlarının çıkışları, yine buck voltajları ve LDO voltajları gördüğünüz gibi. Burada kamera voltajlarının purple modda çıkmayacağını, okunamayacağını yazıyor. Burada yüzdelik belirleyebiliyorsunuz. Referanstan yüzde ne kadarlık bir değişiklik var. Bunu belirleyebiliyorsunuz. Yine burada miliamper cinsinden yüzdelik belirleyebiliyorsunuz. Baseband'ı açıp kapatabiliyoruz. Bluetooth'u yine açıp kapatabiliyoruz. Wi-Fi'nin yine açıp kapatabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Her Wi-Fi ile bağlantısında bir sıkıntı yok. Yine burada karşılaştırıcı var. Komparatör. Burada bir karşılaştırıcı var. Yine RF voltajları, şebeke voltajları gördüğünüz gibi. Display. Burada ekranı test edebiliyoruz. Ekran renklerini test edebiliyoruz. Ekran aydınlıklarını oynayabiliyoruz. Veya kısabiliyoruz. Chestnut ekran çıkışlarını ölçebiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ekran çıkış voltajlarımız. Yine nand hakkında bilgi alabiliyoruz. NAND'ı test edebiliyoruz. Otomatik zaten okudu. 32 GB. NAND'ın bilgileri. Sistem konfigürasyon dosyası okutma. nand test etme. NAND'ın voltajları. Bakın gördüğünüz gibi nand çıkış voltajları. Nand çıkış voltajları. Tristar ve Tigris'in testleri. Bakın gördüğünüz gibi.
Yine Tigris. I2C hatları, yani haberleşme hatları. Bakın yine burada bir PDF diyagram mevcut. Burada dağılım gözüküyor. Osiloskopta nasıl ölçebileceğiniz hakkında da bilgi verilmiş. Herhangi bir sıkıntı yok. I2C WAN hatları, bir hatları. Gördüğünüz gibi. Burada otomatik test özelliği de var. İsterseniz otomatik teste tıklayıp bütün hatları da test edebiliyoruz. Yine batarya ve RAM, batarya bilgisi. RAM'e yaklaşık 1 megabaytlık bir veri işleyerek bakın şurada RAM'i test edebiliyoruz. RAM'de herhangi bir hata bulunamadığını söyledi. Yine programın şu anki hali hazırda panik logları için bir çalışma yürütülüyor. Şu anlık panik loglarını site üzerinden gönderip işlenmesini isteyebiliyorsunuz. Yani bilgi verilmesini isteyebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kendiniz komutları istediğiniz gibi dediğim gibi oluşturabiliyorsunuz veya buradaki komutları kullanabiliyorsunuz. Örnek NFC'yi açıp kapatma. Bakın NFC'yi açıp kapattı. Burada kendiniz kendi kodlarınızı oluşturup işleyebiliyorsunuz. Buradaki testleri kullanabiliyorsunuz. Voltaj çıkışlarına bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi programın genel itibariyle kullanımı bu kadar gelişmeye açık ve güzel bir program. Güzel testler yapıyor. Model olarak da iPhone 6'dan X dahil bütün modelleri destekliyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Programa ihtiyacınız varsa WhatsApp'tan veya Facebook'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Kolay gelsin.